<coughs> İlk önce merhaba arkadaşlar. Bugün Dexter'lar biliyorsunuz F B Dexter gitti. Yani kanal çöktü yani bir nevi. Sezer Özkan oldu adı. Babamın kanal artık. Yani e-postası babamın üzerine olduğu için kanal adı da Sezer Özkan oldu teknik arızalar sonucunda da. O yüzden böyle. Sezer Özkan böyle oldu. Direkt girdim. Ee, biraz sıkıcı oldu gibi. Evet arkadaşlar, Dexter'a artık e, aman F B Dexter kanalına artık bütün videoları indireceğim. Bir tek noktalar var işte sonlarında, başında. Bu kadar işte arkadaşlar. Bütün dizilere falan Medcezir falan yapacağım ileride. Yani Medcezir dizisini biliyorsanız tabii onu yapacağım. Ee, Gizli Kahraman serisi de buradan serisi de buradan devam edecek. Umarım bu kanal iyi olur. İyi devam ederiz. İyi animasyonlar yaparım. Ve nasıl bu kadar hızlı girdim işe? Nasıl diyeyim, animasyon yapabiliyorum. Sınavlar gitmiş oğlum. Sınavlar yapamıyoruz. Sınav nasıl diyeyim? Sınav e, kapanmış yani. E, sınav yapmayacağız yani. O yüzden daha çok içerik üretebileceğim. O yüzden hızlı yani içe nasıl diyeyim? Eğlenceli ol, eğlence olsun diye ben bu animasyonları yapıyorum arkadaşlar. Like animasyon aman aman like olsun, abone olsun diye değil yani. Bazı şeyler var böyle, nasıl diyeyim? Kaşarlar var. Kaşarlar şöyle diyor. Diyor ki, aa ben gidiyorum, bay bay. Beni artık sevmiyor musunuz? Ben gidiyorum. Siz beni sevmiyorsunuz. Siktir git, bana ne diyeyim ben de. <laughs> İşte ben öyle değilim arkadaşlar. Ee, bu kadar da arkadaşlar. Bu kanalda indireceğim bundan sonra videolarımı. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Korona yakalanmayın. Bay bay. Sizi seviyorum. Bay bay.